Merhabalar. Bugün size KPSS tarih notlarından Osmanlı döneminin kültür ve sanat bölümünden Osmanlı Eyalet Sistemini anlatacağım. Osmanlı Eyalet Sistemi'nde topraklar dörde ayrılıyordu. Salyaneli topraklar, salyanesiz, yurtluk ocaklık ve imtiyazlı eyaletler olarak dört grupta incelenebiliriz. İmtiyazlı eyaletler ayrıcalıklı eyaletlerdir. Yani bunlar diğer eyaletler gibi Osmanlı'ya vergi veya asker, kimisi vergi veriyor, asker vermiyor. Kimisi asker veriyor, vergi vermiyor. Kimisi ikisini de vermiyor. Öyle demek daha doğru olur. Bu eyaletler beşer tanedir. Hicaz, Eflak Boğdan, Erdel ve Kırım. Hicaz bölgesini Taif, Hayber, Mekke ve Medine olarak dörde ayırabiliriz. O dönemde Eflak ve Boğdan'a memleketeyn, iki memleket anlamında memleketeyn deniyordu. Bunu da alt not olarak verebilirim. Yurtluk ocaklık dediğimiz şey ise aşiretlerin yoğun olduğu yerlerdir. Aşiretlerin liderlerine bir takım idari ayrıcalıklar verilerek o bölgede yönetim sağlanıyordu. Bu topraklara da örnek olarak Dersim ve Çölemeri'yi verebiliriz. Salyaneli ve salyanesiz topraklar nelerdir? Salyaneli ve salyanesizi size şöyle anlatayım. Salyane yıllık demek. Yani maaş olarak düşünebilirsiniz. Maaşını yıllık olarak alanlar ve yıllık olarak almayanlar olarak iki gruba ayrılabiliyor. Salyanelilerde tımar sistemi uygulanmıyor. Salyane dediğimiz şey yani yılda bir defa maaşlarını alıyorlar. Dolayısıyla buradaki memurlara maaş verilirken toprak verilmiyor. Bu memurların bulunduğu topraklar, yani bu salyaneli topraklar merkeze uzak yerlerdir ve verimsiz topraklardır. Bunlara örnek olarak Mısır, Fas, Cezayir, Trablusgarp, Habeş, Yemen ve Sudan verilebilir. Salyanesizde ise durum tam tersidir. Salyanesiz topraklar tımar sisteminin uygulanabileceği, buralarda asker yetiştirilebileceği verimli topraklardır. Bu eyaletlerde memurlar maaş almazlar. Geçinmeleri için onlara toprak verilir. Topraklardan elde edilen üründe, verimde kazandıkları para da buraların başlarında duran oradaki memurlara verilir yine.
Merkeze yakın eyaletlerdir buralar. Dulkadri, Adana, Kütahya, Sivas, Rumeli, işte yine Türkiye'nin Anadolu'nun içerisinde olup da yani İstanbul merkezi olarak alırsak bu İstanbul'a yakın eyaletleri söyleyebiliriz. Aynı zamanda verimli olacak. Ektiğinde, biçtiğinde iyi verim alabileceğimiz eyaletleri örnek olarak verebiliriz. Buralardan soru geldiğinde en azından ben şöyle düşünüyorum. Şimdi atıyorum salyanesiz dediğinde salyanesiz yıllıksız demek oluyor. Dolayısıyla hemen şöyle bir bağlantı kurabilirsiniz. Yıllıksız, maaşsız, yani bu kişilere geçinmeleri için toprak veriliyor. Yani maaş almadıklarına göre toprak verilecek. Toprak verildiğine göre de bu topraklarda tımar sistemi uygulanacak. Tımar sisteminin de uygulanabilmesi için bu toprakların verimli topraklar olması gerekiyor ki devlet bunlardan işte memurlarına ve kendi hazinesine maaş aktarabilsin. Salyaneli bir toprak sorduğunda onu da şöyle ayırt edebilirsiniz. Yani Mısır, Fas gibi verimsiz topraklar, yani daha çok Afrika kıtasında bulunabilecek yerlerden hani sorular gelir yüksek ihtimal, öyle yazarlar. Zaten sırıtır yüksek ihtimal. Mısır, Fas, Cezayir, Trablus, Garp yazar mesela 4 şıkka. Atıyorum 5. şıkkada işte Rumeli yazar, Sivas'ı yazar. Zaten orada sırıtır o, yani bir şekilde anlarsınız diye düşünüyorum. Sadece yurtluk, ocaklık ve imtiyazlı eyaletleri ezberlersek bence. Mesela yurtluk, ocaklık, Dersim ve Çölemerik olarak iki taneydi. İmtiyazlı ve imtiyazlı eyaletlerde Hicaz, Eflak, Boğdan, Erdel ve Kırım olmak üzere 5 taneydi. Toplamda bu 7 tane eyaletin nerede olduğunu ezberlersek geri kalan salyaneli ve salyanesizi işte verimli veya verimsiz olup olamayacağına göre ikiye ayırabiliriz. Onları gayet rahat çözeriz bence sorularını diye düşünüyorum. Bir de şöyle düşünün, bu toprak verimliliği konusunda o dönemin şartlarına göre düşünün soruyu okuduğunuzda. Şu anda mesela Afrika kıtasında, çölde, Mekke'de, Medine'de çok güzel ekimler yapılıyor. Sulama sistemleri çok güzel. Şu ana göre düşünürsek soruyu zaten yapamayız. 17. yüzyıl, 18. yüzyıl Osmanlısına göre düşünün ki daha kolay olur. Çünkü hiçbir teknoloji yok. Ona göre verimsiz oluyor tabii ki de. Hani bu mantıkla düşündüğünüzde şu anda yoksa bu yerler o kadar da kurak, yani insanların çabasıyla gayet verimli yerler. Kurak olmayan yerler, böyle yerler. Böyle düşünürsek buradan gelecek olan soruları gayet rahat bir şekilde yapabileceğimize inanıyorum. Beni dinlediğiniz için teşekkür ederim arkadaşlar. Anlatacaklarım bu kadardı. Aklınıza takılan bir şey olursa yorumlara yazarsanız yardımcı olurum. Dönüş yapmaya çalışırım hepinize. Sağlıcakla kalın.